Kazakistan'da bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren ülke genelinde satılan tüm ürünlerde Ulusal Ürün Kataloğu'ndaki N T I N kodunun kullanılması zorunlu olacak. Yeni merkezi dijital kaynak üreticiler, distribütörler ve perakende zincirleri arasındaki veri dağınıklığını ortadan kaldırarak ürün bilgilerini tek çatı altında toplayacak. Katalogda her ürün için içeriğinden menşe ülkesine, markasından Kazakistan'ın uluslararası G T I N barkoduna eşdeğer N T I N koduna kadar ayrıntılı bilgilerin yer aldığı bir kart oluşturulacak. Uzmanlara göre bu yenilik işletmelerin ürün tanıtım maliyetlerini düşürecek, piyasaya giriş süreçlerini ve kamu kurumları ile etkileşimi kolaylaştıracak. Devlet açısından sistem ürün dolaşımı kontrol etme ve sahte ürünlerle mücadelede bir araç, tüketiciler açısından ise şeffaflık ve güvenlik garantisi olacak. Ticaret Bakanlığı piyasa oyuncularını yeni gereklilikleri sorunsuz geçiş için pilot projeye şimdiden katılmaya çağırıyor.
В соответствии с законом и по поручению, который был подписан главой,
Yasa gereği ve Devlet Başkanı tarafından imzalanan talimat doğrultusunda gelecek yılın bir Ocak tarihinden itibaren tüm üretici ve ithalatçılar ürünlerini doğrudan devlet veri tabanına kaydetmekle yükümlü olacak. İlgili yasa şimdiden imzalandı ve uygulamaya yönelik yol haritası hükümet içinde hazırlandı. Katalog mali veri operatörleriyle yani yazar kasalarla bütünlenmiş durumda. Fiş kesildiğinde N T I N kodu otomatik olarak görünüyor. Bu sayede veri tabanında şu anda on beş milyon ürün kayıtlı.
в базе сейчас за счет этого уже пятнадцать миллионов товаров.